Gözlüklerimi bana ver. Görmüyorum bir şey. Ben donat istiyorum. Yapar mısınız? Bakalım. Evet. Ben hazırım. Ah, bu donatı senin için yapmaktan memnuniyet duyarım. Önce hamuru bir donat aletine dökeceğim. Tüm kalıpları dolduracağım. İşte böyle. Şimdi kapatacağım ve biraz bekleyeceğim. Ben de güzel gökkuşağı donatları yapacağım. Çünkü basit donatlar çok sıkıcı. Benimki en gökkuşağı, en eğlenceli ve tabii ki en lezzetli olacak. Bu mücadeleyi kesinlikle kazanacağım. Kapattık ve bekliyoruz. Ne kadar da iyisin. Sen başaracaksın canım. Sende ne var Wednesday? Tabii ki siyah donatlar en lezzetli olacaklar. Ama bir şey eksik. Tabii ki lezzetli bir sos. Bu konuda bana yardım et. Aman tanrım, korkunç. Bundan korkuyorum. Al şunu. Teşekkürler Kaseyi buraya ver. Şimdi çilekli sos koyacak yerim var. Şimdi bunu kullanacağım. Böylece donatları süslemek daha kolay olacak. Tam gereken. Aa, kan! Bu sadece çilekli bir şurup. Ay bu ne? Korkuttun beni. Bu komikti. Şimdi donatları sos ve en lezzetli kremayla süsleyeceğim. Süsleme müthiş resmen. Ya bilmiyorum, biraz ürkütücü. Ama benim güzel donatlarım hazır. Onları dağıtacağım ve pudra şekeri serpeceğim. Harika, klasik, çok lezzetli bir tarif. Evet, tam gereken. Bakın, hiç de fena değil. Harika. Şimdi ise benimkilerine bakalım. Çok güzel donatlar. Aferin sana. Onları süslemek istiyorum şimdi. Ay, açılmıyor. Ay, ne kadar sıkı bir kapağı var. Ay, hayır. Öps, tamam. Onları böyle süsleyeceğim şimdi. Evet, bu karışım en lezzetli donatlar. Al bakalım, afiyet olsun. Ne kadar lezzetli. Bu çok ilginç ve komik bir donat. Deniyorum. Yeterince lezzetli. O kadar güzel ki. Bu ne? Bu çok basit ya. Ama sanırım tadına bakacağım.
Yani aslında fena değil. Çok kötü de değil. Ama daha fazlasını bekliyordum. Ama bunlar çok güzel. Ve müthiş kokuyorlar. Şimdi onları deneyeceğim. Evet. Müthiş resmen. Tüm donatlar iyiydi. Ama hangisini seçeceğim? Evet, bu kazandı. Ben mi kazandım? Mutluyum. Nasıl açılıyor? Ben makarna istiyorum. Suyum kaynamaya başladı. Bu yüzden bunu en lezzetli makarnaya çabucak pişireceğim. Muhtemelen benim suyum da kaynıyor. Ama bunu öğrenmem gerekiyor. Gel şuraya. Şimdi bana yardım edeceksin. Ah, teşekkürler. Kaynadığını görüyorum. Muhtemelen yandın mı? Tamam, neyse. Ben kazanacağımı hissediyorum. Sen ne oturuyorsun? Sanırım makarnayı kendim yapacağım. Un alacağım. Ay. Hapçı. Ay, her tarafım un içinde. Ama sorun değil. Bu komik ve eğlenceli. Böyleyse daha iyi. Bunu tahtaya koyacağım ve en gerçek el yapımı makarna yapacağım. Yumurtayı, tuzu ekleyeceğim. Ve şimdi bu hamuru nasıl yoğuracağım bir bakın. Tabii kolay bir iş değil ama çok lezzetli olacak eminim. En sıra dışı makarna olacak. Ve onları kestim ve şimdi gıda boyası ekledim. İşte böyle. Gökkuşağının tüm renklerinden olacak makarnam. Ve en güzel leylak makarnası yapacağım. Bakın. Şimdi bir dilim oluşturdum ve tüm renkleri de aynısını yapacağım. Ve tabii ki şimdi onları keseceğim. Ve onları böyle kullanacağım, rendeleyeceğim. Böyleyse rengarenk oldu. Mükemmel. Ay sen ne kadar da yaratıcısın. Benim makarnam da hazır. Bunu böyle çıkarıyorum. Ve ketçap ekliyorum tabii ki. Ay ya göremiyorum, nerede o? Ay gözlüklerim. Aa, bu ketçap mı yoksa ketçap mı değil mi? Ay biraz sıkacağım. Büyükanne önce açmalısın, al bakalım. Ay. Sanırım her tarafı ketçap içinde. Ups, ama bu eğlenceliydi. Dikkatli olmalıyım. Gülmenize gerek yok. Tamam, makarnamı yaptım ve ekledim. Benimki de hazır. Şimdi tabağa koyacağım. Burada kesinlikle bir şey eksik. Bana gel. Şimdi makarnayı daha güzel hale getireceğiz.
Aferin. Mürekkep tam gereken. Siyah renk daha önce hiç kimseye zarar vermedi. Evet, harika oldu. Çok güzel. Çok cool. Ve şimdi ketçapa ihtiyacımız olacak. Üzerinden dökeceğim bol bol. Harika oldu. Ve gözüyle daha da güzel olacak. Ya Wednesday ne yapıyorsun? Korkuyorum ama. Sende ne var? Bende böyle gökkuşağı makarnası oldu. Hemen onu yemek istiyorum. Afiyet olsun. Aa, aman tanrım, ne kadar çok şey var. Aa, bundan korkuyorum biraz ama. Ama denemek istemiyorum. Ay, bu hiç de güzel değil. Ama bu makarnayı seve seve yiyeceğim. Evet, tam ihtiyacım olan şey. Vay canına, buna baksana sen, rengarenk. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, bu aynı zamanda hem güzel hem de lezzetli. Evet, kazanan bu. Yaşasın, oldu, ben kazandım. Evet. Ay, silmeliyim gözlüklerimi. Bu kez ben içecek bir şey istiyorum. Lezzetli ve tatlı. Hazır mısın? Tamam. Tamamdır. Ay, neredeyse düşüyordum. Ne var orada? Ah, gördüm. Tamam, içecek yapalım. Ben başlayabilir miyim? Teşekkürler. Tamam. Önce ekşi şekerlere ihtiyacım var. Fikrimi gerçekleştirmeme yardım edecekler. Ambalajı açtık ve şimdi gönderiyoruz. Ve diğerleri de öyle kalıba gidiyorlar. Şimdi rengarenk şişe olacak. Aha, bitti mi? Tamam, neyse. Demek onu fırına koyabilirim. Hazır. Şimdi yemeğimi soğutmanın zamanı geldi. Ve şimdi kalıbından çıkaracağım. Ne güzel bir şey, baksanıza. Harika, ekşi ama yenilebilir. Şimdi M&M's alacağım. Ve tabii ki onları renklere göre ayarlayacağım. Aha, büyük anne baksana nasıl yaptım. Aha. Ay, bu ne ya torunum. Devam edelim. Ve böyle bardakların içine döküyorum ve üzerinden Sprite imikliyorum. Baksanıza, krem şantiyle daha da lezzetli olacak. Ve tabii ki süsleyeceğim. Ve son dokunuş pipetler. Bu inanılmaz bir şey. Torunum çok sağlıklı bir şey içmeli. O yüzden kereviz kullanacağım. Hepsini koyacağım.
Vay canına, ne iğrenç. Jill muhtemelen bundan hoşlanmayacak. İşte bu torunum için yararlı içki hazır. İçecek çok güzel ve fazla vitamin var içinde. Üzerinden de kereviz sapı ve bir pipet ekleyeceğim. Oldu değil mi?
No.
Hayır. Bir bardak getir. Uygun bir bardak alacağım ve tabii ki çilekli şurupla yıkayacağım. Buraya ne dökmem gerekiyor? Sanırım bu bir Sprite olacak. Tabii ki gıda boyası ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştıracağım bu pipetle. Yardım et.
Okay.
Ay, yine beni korkuttun. Wednesday, indir onu. Acele et. Süper, teşekkürler. Krem şanti çok güzel olacak. Beyne çok benziyor ama en iyi etki için kırmızı şurubu onun üzerine dökeceğim. Ve tabii ki göz ekleyeceğim. Ve örümcek. İşte bu güzel bir şey. Mükemmel.
Stop!
Hazırız Jill. Ne kadar güzeller. Bu kokteyle başlayacağım. Ay, çok da fena değil. Sevdim bile. Bu ne? Kereviz mi? Hayır, bunu denemeyeceğim. Aa, aman tanrım, bu çok ilginç bir şey. Çok lezzetli. Aman tanrım, bardağı da yiyebilirim. Ama çok ekşi. Ama çok ilginç bir içecekti. Bu kazandı. Yaşasın, yine ben kazandım. Ben çok mutluyum. Bu sefer ne olacak? Şimdi salata istiyorum. İşte böyle. Tamamdır. Sorun değil. Aha, seni anladım torunum. Marul yapraklarını alıp ve onları böyle keseceğim. Baksanıza. Ay, ya Wednesday, teşekkürler. Ama artık böyle yapma. Tamam. Şimdi yeşil yapraklara ihtiyacım var. Tamamdır, hazır. Ve şimdi bu dilimlere ihtiyacım var. Onları keseceğim. Tavuk bu bu arada. Şimdi böyle tabağa koyacağım. Ve tabii ki domatesleri keseceğim. Ve hala Sezar salatanın içine kraker de koymalıyız. Ve güzel bir salata için peynire ihtiyacımız var. Hazır. Ben çok sevdim. Bende ise böyle kalıplar hazır. Baksanıza rengarenk. Böyle heykelcikler keseceğim salatalıktan. Bence çok güzel.
Ve onları çubuklara yerleştireceğim. Baksanıza salata kebabım olacak. Ay güzelmiş. Senden sormayacağım bile. Evet, çok eğlenceliler. Ve şimdi bir buket yapacağım. Güzel, lezzetli bir salata buketi. Gördünüz mü? Aferin sana. Sizi anlamıyorum gerçekten. Kırmızı biber. Bu şimdi tam gereken. Seni keseceğim. Tohumları çıkaracağım ve onların yerine salata koyacağım. Salatalık dilimler haline getireceğim. Bence dile çok benziyor değil mi? Ve göz yapacağım. Böyle bir şey oldu. Aa, bizi yiyecek. Olabilir. Salata canavarından tabağa güzelce koyacağım. Afiyet olsun. Ne kadar çok yiyecek var. Vay be, çubuklara bakın. İlginç bir salata. Açıkçası pek lezzetli değil. Hangisini yesem acaba? Bu suratlar da ne böyle? Siyah şey de ne böyle? Bu zeytin. Hiç sevmiyorum. Berbat. Aa, bu ne tür bir salata? Tam istediğim. Peynir ve tavuk mu kazandı? Aa, ben kazandım. Harika aşçıyım. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmam lazım şu anda. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu?
Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim, bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor.
Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya.
Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.